Merhaba güzelliklerim, hoş geldiniz. Size şöyle yaptığım bereleri göstereceğim bakın. Aynı modelin örneklerini farklı farklı yaparak en kolayını, en kolay ilerleyenini bulmak için bir sürü bere ördüm size. Böyle hem kulakları kapatan çok kullanışlı bir bere. Biliyorsunuz ülkemiz çok büyük bir deprem felaketi gördü ve bunu atlatmaya çalışacağız. Havalar çok soğuk. O yüzden inanın kaç tane birden ördüm bundan ve şu an en kolay ilerleyenini ve en çabuk bitenini size anlatacağım. İstediğiniz örnekleri deneyebileceğiniz kolay bir bere yapımı bu. Bağcıklı, her şeyi bir kerede biten bir bere anlatacağım size. Umarım bir kişiye vesile olurum. Sizlere kolaylık olur ve siz de birer tane de olsa elinizden geldiğince örüp gönderebilirsiniz. Bakın şöyle. Çok örnek denedim. İnanın çok örnek denedim. Orta kalınlıkta iplerle örüyorum. Biraz tutsun diye, hani hava soğuk ya. Şöyle inşallah birisi size olur. Yani istediğiniz, elinize kolay gelen bir örneği üst tarafa kurabileceksiniz. Çok basit ve çok pratik ilerliyor. Ve bakın şunu şimdi size bu modeli anlatacağım. En pratik bu bitti. Yani çok da güzel oldu. Orta kalınlıkta bir e, ip kullandım. dört buçuk milimde bir tığ kullanarak ördüm. İnanın çok çabuk ilerliyor. Bir kişiye vesile olabilirsem ne mutlu bana. Örün örün gönderin. Bir ip gidiyor. Sadece bir ip. Orta kalınlıkta ipçilerinizden alacağınız ihraç fazlası bir iple rahatlıkla yapabilirsiniz. Bakın benim bu iplerim üzerinden kullanılmış ama bu, bunlar şu yaptığım bereler hepsi bir tane ipten yapıldı. Hemen başlayalım ve örelim. İnanın çok üzgünüm ama saniyemi boşa vermiyorum. Allah bana günah yazar. Şimdi sihirli halka yaparak beremizi yapmaya başlayacağız. Bakın. Sihirli halkayı hepimiz biliriz. Ben şöyle katlıyorum. Bu, bunu çünkü üstte yeniden düğümlediğim için benim için bir sorun teşkil etmiyor. Bakın. İpimi aldım. Şöyle bir, iki, üç tane zincir çektim. Aldım tığımı, ipimi ve bu halkanın içine trabzan yapacağız. İki kere de çekerek bir trabzan yaptım. Yeniden bir trabzan daha. on üç tane trabzan yapacağım. Bu baştaki zincirimizi saymayacağız. Zincirden sonra on üç tane trabzan. dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Bakın on üç tane trabzanı yaptım. İpimi çektim. Şöyle. İlk trabzanın tepesine ip almadan batırdım ve ipimi içinden geçirdim. Bu sihirli halkamdan çektiğim ipim var ya, bakın bunu buraya bir kere düğüm attım ve şöyle bu tarafa aldım. Buradan devam edeceğim. üç zincir çekerek yukarıya çıktım. Tığıma ipimi aldım. Bakın bu ilk trabzanımız var ya. Şu ilk trabzan tepesine battığımız, bunun boşluğundan batıp şöyle buraya bir tane trabzan yaptım. İpimi alıp sıradaki trabzanımın tepe noktasına batırdım ve bu sihirli halkamın ipini de içine aldım. Ve bir tane trabzan yaptım. Bakın trabzanın tepesine yaptım. İpimi aldım. Şimdi bu tepesine yaptığım trabzanı yine kullanacağım. Bu sefer de boşluğundan batarak çektim ipimi, biraz uzatarak çektim ve bir trabzan yaptım. Bakın. Sıradaki trabzanın tepesine batırdım ama sihirli halkamın ipini de içine aldım. Bir trabzan yaptım. İpimi aldım. Aynı trabzanı boşluğundan batarak bu sefer de tığıma aldım ve bir trabzan yaptım. Sıradaki trabzanın tepesi bakın bir trabzan ve aynı trabzanı boşluğundan batarak tığımın üzerine aldım ve bir trabzan yaptım. Bu sıramız böyle ilerliyor. Bakın trabzan tepesine bir trabzan, aynı trabzanın tepesine değil boşluğundan batarak bir trabzan. on üç tane bu şekilde olacak. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve bakın bu da on üçüncü.
on üç tane boşluğundan batarak da yaptığımız trabzanlarımız olacak. Bakın böyle çizgi çizgi çıkacak. Şimdi ilk trabzanımın tepe noktasına yine bağladım. Bakın. bir, iki, üç zincirle yukarıya çıkış yaptım. Trabzanı yine ilk trabzanı boşluğundan batarak aldım bakın. Şöyle burada artık belirgin bir çizgilerimiz oluşacak. Şunda daha çok belli. Bakın şunlar böyle belirgin belirgin olacaklar. Bunu yaptıktan sonra bakın ilk görünen trabzanı tepesine batıp bir. Bu trabzanı bakın boşluğundan alacağımız trabzanın tepesine battım. iki. İpimi aldım. Şimdi bu trabzanı boşluğundan alacağım. Aldım. Arada iki tane artırma yapmış oldum. Bakın iki oldu burası. Bir ile başladık. Bu ve buna battığımız zaman iki oluyor. Birincinin tepesine batırdım. Bir. Yine bakın boşluğundan alacağım trabzanın tepesine batırdım. iki. Ve bakın trabzanı boşluğundan aldım. Bunu saymayacağız. Aradakileri çoğaltıyoruz. Bakın bir ve iki. Şimdi birinci trabzana batırdım. bir. Sıradakinin tepesine batırdım. iki. Şimdi bu boşluğundan alacağımız trabzan ve buradan da bunu aldım. Bakın arada iki tane. Şimdi burada bir, boşluğundan alacağımız trabzanın tepesine batırdım. iki. Ve trabzanı boşluğundan aldım. Şimdi bu sıramızda aradakiler iki tane oldu. Burayı hızlı bir şekilde örüp sıramı tamamlayacağım. Şöyle. Bakın arada hep ikişer tane var şu an. Çok sıkı örmüyorum. Taş gibi bir bere olsun istemiyorum. Böyle yumuşacık olsun. Yani bir kere bile kullanabilseler, bir kere bile bir çocuğun e, ısınmasına vesile olursak ne mutlu bize diyeceğiz. Çünkü elimizden ne geliyorsa yapmak zorundayız. Şu düğümü arka ipte düğüm çıktı.
Ve bakın şimdi burada sona geldiğimizde şöyle bir görüntü var. Şimdi burada da iki tane gözükmesi gerekiyor. Şu zincirin dibindekine bakın şuraya batırdım ve buraya bir trabzan çıkarttım. Buradaki zincirle birlikte burada iki tane gözükecek. Yine bakın ilk trabzanın boşluğundan battığımızın tepe noktasına birleştirdim. Şöyle baktığımızda burada iki tane gözüküyor. bir, iki, üç. Yine ilk olarak boşluktan batarak başlayacağız. Ve şimdi bu arada üç tane olacak. Bakın bir, iki, üç tepesine batacağız. Şu boşluğundan battığımız. Şimdi bir, iki, bakın çizgi gibi götürdüğümüzün tepesine batırdım. üç. Şimdi boşluğundan batarak aldım. Arada üç tane trabzanım oldu. bir, iki ve üç. Bakın. Şimdi yine buradan boşluğundan batarak. Yani bir alt sıranın tekrarı üç oldu. Bir dahaki sırada dört olacak ve sonra öbür tarafını yapmaya başlayacağız. Bakın üç. Hep üç olarak ilerleyecek. Gördünüz mü? bir, iki, üç. bir, iki, üçüncü boşluğundan battığımın tepesine denk geliyor. Ve boşluğundan batırdım. Bu sırada böyle. Sonuna geldiğimizde bakın görüntümüz bu. Şimdi önce şu boşluğundan battığımızı alalım. Ve bakın burada da üç tane olması gerekiyor. Şu birinci. Bakın buraya batırdım. Yine zincirin dibine batırdım. Şöyle. Ve bununla birlikte üç tane hemen tepesine battığım trabzanın boşluğundan geçirdim. bir, iki, üç. Ve yine bakın hemen önce boşluktan aldım. Şimdi burada dört tane olacak. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dördüncü boşluğundan battığımızın tepesinde. Ve böyle dörder tane artırma yapacağız. Yani hep aynı şeyi yapıyoruz. iki, üç ve dört. Bakın. Şimdi boşluğundan. Bunu da tamamlayalım böyle. Dörder tane artırma yapmış olduk. Aralar dörde çıktı.
Evet arkadaşlar bakın. Şimdi bu orta kalınlıkta bir ip için bize bu yeterli. Eğer biraz daha bir tık ince iple yapıyorsanız, bebek iplerinin olduğu iplerle yapıyorsanız beşinci artırmaları da yaparak devam edin. Şimdi orta kalınlıkta bir ip için bu ölçü iyi. beşinci sırayı bebek ipleriyle yaptığınızda eklemeniz gerekiyor. Bakın burada şöyle bir detayımız var. Şimdi burada ekledim. Bir zincir çektim. Örgümü çevirdim. Bakın şu başlangıç ipimde buradan başladı gitti. Şimdi bunu burada bir de küçük bir bağlantı yapıp keseceğim. Burada birinci sık iğne olarak devam edeceğiz. Bakın. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. dört yaptım. Beşinciye çift batacağım. bir, aynı yere iki. bir, iki, üç, dört tane tek batırdım. Bir taneye çift battım. bir, aynı yere iki. bir, iki, üç, dört. Beşinciye çift bat. bir, iki. bir, iki, üç, dört. Beşinciye çift bat. bir, iki, üç, dört. Beşinciye çift bat. Nereye kadar? Bakın daha burada var. Şurada başlangıç noktamızdan sonra bir, iki, şu üçüncü araya geleceğiz. O yüzden daha var. Bakın şöyle göstereceğim. Şimdi bir, iki, üç, dört. Beşinciye çift bat. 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 Şimdi bakacağım. Bir aramız daha var. Hemen bir, iki, üç, dört. Beşinciye çift bat. Şimdi bakın şöyle göstereyim. bir, iki, üç boşluğum var burada. bir, iki, üç. Şimdi beşinciye çift battım ve burada arada iki tane daha yapacağım. bir, iki. Şöyle hemen çevirelim. Bakın gördünüz mü? Şu, şu şekilde. Birinci tam boşluk, ikinci tam boşluk, üçüncü, ikisini bu tarafa aldık, ikisi bu tarafta kaldı. Yarım boşluk aldık. Bu bize yeterli. Bir, iki, üç zincir çekerek örgümü çevirdim. Hemen bakın birinciye bir trabzan yaptım. Tığıma ipimi aldım. Bir bıraktım ikinciye. Arada bu bir taneyi bıraktım. İkinciye bir tane trabzan yaptım. İpimi aldım. Bu bıraktığım trabzanım var ya, şey sık iğnemiz bakın şuradaki. Bıraktığıma geri döndüm, ipimi aldım. Hepsini birlikte çektim. Bir ikinciye, birinciyi bıraktım, ikinciye bir trabzan. İpimi aldım, bıraktığıma geri döndüm, ipimi aldım, uzattım ve hepsini birlikte çektim. Bir bıraktım, ikinciye döndüm. Bakın iki. Bıraktığıma geri döndüm, batırdım, aldım, hepsini birlikte çektim. Bir bıraktım, ikinciye bir trabzan. İpimi aldım, bıraktığıma geri döndüm, ipimi uzattım, hepsini birlikte çekemedim, düştü. Şöyle. Bir bıraktım, ikinciye bir trabzan. İpimi aldım, uzattım ve hepsini birlikte çektim. Bir, ikinciye batırdım. Bıraktığıma geri döndüm, ipimi aldım. Bakın. Evet, bu sıra böyle ilerleyecek. Başka bir şey yapmayacağız. Örneğimiz de bu. Arka sırayı da göstereceğim hemen. Şimdi bu sıramızı tamamlayalım. Sona geldiğinizde oldu ki mesela burada bir tane tek kalmadı ya. Hiç sorun etmeyin onu. Hemen örneğinizi yapıp dibinden bir tane daha ilmek çıkartabilirsiniz. Hani onu kendinize sorun etmeyin. Bir zincir çevirdim. Bütün ilmeklerime birebir batarak sık iğne yapacağım böyle. İsterseniz çakma sık iğne de yapabilirsiniz. Tığın üzerine ip alıp hepsini çekebilirsiniz. Biraz daha sıra boyunuz uzamış olacak. Bakın ama ben sık iğne ile yapacağım. Bu da aynı şekilde ilerliyor. Güzel görünüyor. Böyle bakın. Hepsine tek tek sık iğne yaparak sıramın sonuna ilerleyeceğim.
Bakın böyle tek tek batalım. bir, iki, üç zincir çekip örgümü çevirdim. Ve bakın birinci trabzanımı yine yaptım. Ve şimdi yine örneğimizi aynı şekilde yapacağız. Bir bırakacağız ikinciye, bir trabzan. Bıraktığımıza geri dönüp bir, bir ikinciye bir trabzan. Bıraktığıma geri döndüm. Hepsini birden çektim. Alttakinin aynısını yaparak ilerleyeceğiz ve örgümüzü büyüteceğiz. Bu kadar kolay ve çabuk. İnanın çok kolay. Şöyle bakın. Evet arkadaşlar, bakın örerek boyunu uzattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane örnek sıram oldu. Elinizin ayarına göre bu sıra değişebilir. Ölçüyü nasıl alacağız? Santim mantim kullanmıyorum ben. Şöyle bakın, elimi şu şekilde baş parmağımı arasına öbür baş parmağım girecek şekilde açtım ve ölçüyü böyle aldım. Şimdi bir tane böyle öreceğiz. Metre mezre aramaya gerek e, yok. Bakın şöyle. Gördünüz mü? Bu gayet güzel bir ölçü. Şimdi örnekli yerimi en son yaptım. Bakın örneklerimi yaptım. Şimdi buradan önce birinci zincirimizi yapacağız. Bakın şu bağcığımızı burayı yapacağız. En son bu üstü tığlayacağız. altmış tane zincir çekelim. iki, üç, dört, beş, altı. Hepsini tek tek yazacağım buraya. altmış zincir çektim. Sıkı çekmedim. Bakın gevşek çektim. Şimdi birinciyi bıraktım. İkinciye ip almadan tığımı batırdım. İpimi aldım ve içinden geçirdim. Sıradaki zincirimin tek kanadına batırdım. İpimi aldım ve içinden geçirdim. Sıradaki zincirime batırdım. Aldım ve içinden geçirdim. Bakın. Kaydırarak devam ediyoruz. Bakın böyle tüm zincirime bu işlemi yapacağım. Bakın gördünüz mü? Ve bu. Böyle tüm zinciri bu şekilde yapalım.
Tüm zincirimi yaparak geldim. Bakın düz yüzü bana bakıyor. Şimdi buradan yandan sık iğneler yaparak öbür uca kadar şu kısmı yapacağız. Şurada bir detayım var. Bu yanda şu düz yerde yok. Şimdi buralardan sık iğne çıkartarak ilerleyeceğiz. Ne bol olsun ne gergin olsun. Şöyle bir araya bir sık iğne sırasına şöyle bakın, elinizin ölçüsüne göre burayı ayarlayın. Pileli de olmayacak, gergin de olmayacak. Yani düz bir şekilde burayı getireceğiz. Böyle. Sadece bakın şurada bir işlemimiz var. Evet. Bakın geliyorum buraya doğru. Şimdi sonuncuyu da yaptım. Şuradan geçiş yaparken şu diptekini bıraktım. İkinciye bir sık iğne yaptım. Bakın sıradakinin öndeki tek telini aldım. Tığımın üzerine. Tekrar sıradakinin ön telini aldım. Bakın. Burası iki trabzan üstü. Bir, bir aldım. Tığımdakiyle üç. İkisini bir aldım ve kalanı birlikte çektim. Bir tane tek sık iğne yaptım. Bakın sıradakini tığıma aldım tek telinden. Onun önündekini tek telinden aldım. Önce ikisini çıkarttım tığımdan. Sonra ikisini çıkarttım. Sıradakinden tek aldım. Bakın tek kanadını aldım. İkincinin tek kanadını aldım. Önce ikisini, sonra ikisini çıkarttım. Bir tane tek yaptım. Bir tek kanat, ikinciden tek kanat. İkisini aldım ve ikisini bıraktım. Şu diptekini bırakıp hemen yana geçtim. Bakın şöyle bir düzeltme yaptım burada. Ve şimdi yine sona kadar sık iğnelerimi çıkartacağım. Düzenleyerek düzgün bir şekilde burayı da bakın. <clears throat> Böyle. Şimdi burada da ikinci zincirimizi yapacağız bu köşede. Bakın burada Şöyle tam köşeye geldim ve bakın bağcığımızın öbürü, yani zincir dediğim bu. Şimdi altmış zincir çekip yine aynı şekilde yedi, sekiz, dokuz, on aşağıya doğru yaparak geleceğiz. Yani bu bağcığımızı yaptığımız gibi yapalım. Evet, sona kadar geldim. Bakın şimdi en öndeyiz, uç kısımdayız. Yani alın çevresi ve kulakların kapatıldığı yerde. Şimdi kenar tığlamasını yapacağız. Bakın birinci sık iğneye yine bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bu yaptığım sık iğnenin bakın şuradan telini aldım. Bir de içten aldım. Şöyle bir şey yaptım bakın. İpimi aldım ve buraya bir sık iğne yaptım. Bir trabzan atlayıp ikinciye bir sık iğne. bir, iki, üç. Alttaki sık iğnenin birinci teli ve görünen ikinci teli bakın. Aldım ve bir sık iğne yaptım. Bir bıraktım, ikinciye bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç. Sık iğnenin birinci ve ikinci görünenini aldım tığıma ve bir sık iğne yaptım. Bir bıraktım, ikinciye bir sık iğne. bir, iki, üç. bir, iki teli tığımın üzerine aldım. Şöyle ve buraya bir sık iğne yaptım. Bir bıraktım, ikinciye bir sık iğne. bir, iki, üç zincir, iki telini aldım ve bu da en son sıramız olacak. Öbür bağcığa kadar böyle ilerleyelim. Çok da sıkmayın. Bakın sık yaptığım için batamadım. Şu sık iğneyi yaparken hafif gevşek bırakalım şunu şöyle. Batmakta zorlandım bakın. Çok sık olunca da olmuyor. Evet. Hadi bakalım. Sona geldik. Ve en sondayım. Bakın yaptım. Şuraya sonuncuya bunu şöyle kaydırma yaparak bağladım. Ve ipimi saklayacağım boyutta kestim.
Hemen şuradan içeriye alacağım. Çünkü düz yüzden devam ettiğimiz için arka yüze aldım ve yumuşacık bir bere elde ettim yine. İnanın bana, eğer ki hani benim gibi biraz hızlı örebiliyorsanız eğer bir saatte ya da bilemediniz bir buçuk saatte hiç oyalanmadan örebilirsiniz. Ya da günde bir tane örün güzelliklerim, yeter ki bir şeyler yapalım, bir şeyler yapalım, bir şeyler yapalım. Şöyle. Evet, bakın. Gördünüz mü? Çok pratik oldu ve ilerledi. Umarım anlatabildim. Umarım bir kişiye vesile olurum yine. Çok çok mutlu olurum. Çok pratik ilerliyor ve gerçekten de güzel de oluyor. Bakın böyle. Daha ben çok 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 sayıyı çoğaltacağım. Şimdi bunlar gidecekler. Ee, dünden bu yana ördüklerim bunlar. İnanın dünden bu yana ördüm. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane de içeride bebeğimin e, altı aylık bebek ölçüsünde bir bebeğim var. Onun başında var. on tane bere örmüşüm. Umarım siz de böyle tıkır tıkır örer ve bir an önce yaparsınız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, abone olup benimle kalın. Hoşça kalın.